İ'lem eyyühel aziz. Yani bil ey aziz kardeşim. Aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesur ve ne de kaybettiğine mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulakların üstünde tulu etmiştir. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmıştır. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza ebedi ömrün önündedir. O ömrü ebedide göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürde say ve çalışmalarına bağlıdır. Senin o ömrü ebediden hiç haberin yok. Ölüm sekaratı seni uyandırmadan evvel uyan.